Şimdi koordinat düzlemimiz üzerinde bize iki tane parabol vermiş arkadaşlar. Bu f parabolü ve f parabolün y eksenine göre yansıması olarak da g parabolünü vermiş. Şimdi f parabolünü dikkatli bakarsanız x eksenine göre nedir? X eksenine teğettir. Yani aslında bizim parabolümüz x artı dördün karesinden oluşmaktadır. Çünkü hani bunun çift katlı kökü olacak ve o kök de eksi dörtmüş. Yalnız buraya bir tane a koyalım. Ve mesela ikisi de nereden geçiyor? sıfır on altıdan geçiyor. Yani x'e sıfır verdiğinizde y'si kaç geliyor? on altı geliyor. O zaman a'sı kaç geldi? bir geldi. Yani bizim fx fonksiyonumuz ne gelir arkadaşlar? X artı dördün karesi gelir. Şimdi g fonksiyonu da bunun y eksenine göre yansımasıysa o zaman bu eksi dört ya, bu da dört olacak. Yine aynısı. Yalnız bu sefer gx fonksiyonumuzda ne gelecek arkadaşlar? X eksi dördün karesi gelecek. Doğru mu? Aynen. Şimdi yansıma olduğu için şuradaki mesafeler de birbirine eşittir. Ve bu da bir A B C'de karesidir. O zaman şöyle bir şey yapalım. İsim verelim. Şimdi mesela şurası A birim olsun. Şurası A birim olsun. Burası iki A olsun. Parabolde en çok kullandığımız şeylerden bir tanesi ya da fonksiyon grafiklerinde kullandığımız en çok nedir arkadaşlar? bir nokta bir eğrinin üzerindeyse, bir nokta bir doğrunun üzerindeyse mutlaka ne yapması lazım? Fonksiyonu sağlaması lazım. Yani siz x yerine a verirseniz, doğru mu? Y'si kaç gelecek? iki a gelecek. O zaman x yerine a verdiğinizde ne olsun? İki fonksiyonu da sağlasın. Şimdi yaz bu tarafta D noktası ne olacak? Eksi iki a. Neyse bir taraftakini yapsak sağdakini yapsak yeterli bizim için. Yani biz buna yapalım. Yani y'si ne onun? iki a. X'e ne verdik? A verdik. A eksi dördün karesi. O zaman sağ taraf a kare eksi sekiz a artı on altı neymiş? iki a'ymış. iki a'yı bu tarafa attım. A kare eksi on a artı on altı eşittir sıfırdır. O zaman a eksi sekiz a eksi iki eşittir sıfırdan. Buradan a ya sekizdir ya da ikidir arkadaşlar. İki ihtimal var. Şimdi zaten burası dört olduğuna göre ikinci bir ihtimal yok. Yani a'nın sekiz olma şansı yok. A ikidir. O zaman a iki ise bu karenin bir kenarı dört birim yaptı. Nesini soruyor? Alanını. O zaman dördün karesinden cevabımız ne gelecektir? on altı gelir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Edirne'dir. Tepe noktası eksi dörde sıfır, yani burası eksi dörtmüş ve sıfır otuz iki noktalarından geçen parabol dik koordinat üzerinde gösterilmiş. Tamam. Ve bu dikdörtgenlerin birer köşeleri parabol üzerinde olup A noktasının ordinatı A noktasının ordinatı yani y'si apsisinin eksi dört katıdır. E tabi apsisinin eksi dört katı olması normal çünkü apsisi negatiftir. Doğru mu? Yani mesela burası A ise, değil mi? Ordinatı apsisinin dört katı ise o zaman burası dört A gibi bir şeydir. Şimdi onu bir bekletelim. Onu kullanacağız ama şimdi bizim fonksiyonumuz bir kere dört birim sola ötelemiş. Yani tepe noktası orijinal olan bir parabolün dört birim sola ötelediğini düşünürseniz x artı dördün karesi olacak. Yalnız başına bir tane ne koyalım? Şimdi a koyalım.
X, y ekseni sıfıra otuz ikide kestiğine göre o zaman x'e sıfır verelim. Burası otuz iki olsun. A'sı iki gelsin. Yani benim fonksiyonum o zaman ne oldu? iki parantezinde x artı dördün karesi geldi diyebiliriz. Bu birincisi. İkincisi şöyle yapalım. Bakın B C ile C O eşitmiş. Şu ikisi birbirine eşit. Şimdi A artık A'la bir işimiz yok. Başka bir harf kullanalım. Hani aynı şey kafamızı karıştırmasın. Burası, burası M uzunlukta. Burası da M uzunlukta. O zaman burası uzunluk olarak iki M'dir. Ama şöyle ki bakın A noktasının ordinatı apsisinin A noktasının apsisi aslında eksi iki M'dir. O zaman ordinatı sekiz M'dir. Yani bu nokta o zaman eksi iki M'e sekiz M gibi bir nokta yaptı. İşte bu nokta nerenin üzerinde? Parabol üzerinde. O zaman ben bunu tutarım, buraya yazarım, sağlar derim. Yani buraya sekiz M yazdım. iki tane eksi iki M artı dördün parantez karesidir. O zaman ne yaptı? iki parantezinde dört M kare eksi şimdi birincinin karesi, sonra ikisinin çarpımının iki katı on altı M artı on altı kaça eşitmiş arkadaşlar? sekiz M'e. Şimdi buradan işlem yapacağız. Şimdi şu iki ile sekiz sadeleştirelim, dört yapalım. O zaman dört M dört M kare eksi on altı M artı on altı. Bunu bu tarafa atalım. dört M kare eksi yirmi M artı on altı eşittir sıfır. Hepsini dörde bölelim. M kare eksi beş M artı dört eşittir sıfırdır. Şöyle m eksi dört m eksi bir diye çarpanlarına ayıralım. Buradan m ya dört gelsin abim ya da bir gelsin. Tamam. Şimdi m dediğiniz şey çok da büyük olmamalı. Mesela eksi dört ya burası. M pardon dört olamaz. Mantık dışı. dört dört sekiz olur. Çok şişer orası. O zaman taralı dikdörtgenlerin alanları toplamı demiş. O dikdörtgenler eş mi? Dikdörtgen birer köşeleri parabol üzerinde olup A noktasının ordinatı apsisinin eksi dört katıdır. Orada taşıma var o zaman. Şimdi şöyle yapalım. Başka bir renge geçelim. Kırmızıya geçelim. Şurayı bir silelim mi? Şurayı bir silelim. Şurayı bir temizleyelim. Şimdi orada temiz bir çalışma yapalım arkadaşlar. Şimdi m'i birde. Yani burası, burası bir birim. Değil mi? Şurası bir birim. Şurası bir birim. Şimdi m'i bir ise o zaman burası sekiz birim. Şimdi şurası bir. Şimdi şuranın apsisine geldi. Eksi bir geldi. Eksi bir yazdım. Şimdi buraya o zaman fonksiyon bu. Buraya eksi bir yazdım. üçün karesi dokuz, on sekiz. Burası on sekiz oldu. O zaman buraya on kaldı. Doğru mu? O zaman bir alan sekiz, bir alan on geldi. Bunların toplamı ne oldu? on sekiz oldu. Bu da sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Şimdi bize bir ikinci dereceden fonksiyon vermiş. üç tane işlem uyguluyor bu f fonksiyonuna ve sonra diyor ki bu fonksiyon adı gx olsun diyor. Ve bize g sıfır artı g bir nedir diye soruyor. Şimdi iki birim sağ, şimdi bu tip sorularda öteleme varsa Tamam mı? Ben fonksiyonu tepe noktası yardımıyla yazmaya çalışıyorum. Yani nasıl yapıyorum onu? İçinde bir tane tam kuvvet oluşturmaya çalışıyorum. Bak şöyle x kare eksi iki x artı bir artı bir yapalım diyorum. O zaman orası ne yaptı? X eksi birin karesi artı bir yaptı. Şimdi benim fonksiyonum bu geldi. Şimdi ben bu fonksiyonu ne yapıyorum? iki birim sağa öteliyorum. O zaman x eksi üçün karesi geldi. Daha sonra elde edilen fonksiyon iki birim yukarı öteleniyor. O zaman yukarı ötelediğim için pozitif anlamda iki ekliyorum, üç oldu. Şimdi bu işlemleri yaptım, bunu yaptım, bunu yaptım. Benim şimdilik fonksiyonum bu. Daha sonra diyor ki x eksene göre simetriyi alınacak diyor. Şimdi x eksene göre simetriyi alıyorsak bizim fonksiyonumuz bu oldu. Doğru mu? O zaman işte benim parabolün tepe noktasının apsisi değişmiyor da baktığı yön değişiyor. O zaman önüne bir tane eksi atıyorum. Yani fonksiyonun önüne bir tane eksi atıyorum. İşte şu işlemi yapmak demek fonksiyonu x eksene göre simetrini almak demektir. Ben de önüne eksi koyacağım. Eksi parantezinde x eksi üçün karesi eksi üçtür diyeceğim. Ve bu fonksiyon gx olacak arkadaşlar. Bize ne soruyor? G sıfır artı G biri. Ben bu fonksiyonu düzeltmek zorunda değilim. Sen de değilsin yani. <laughs> Yanlış anlamayın. Bir bencilce bir cevap değil. Şimdi burada G sıfırı elde edebiliriz anlamında söylüyorum. Düzgün olsa da olmasa da. O zaman G sıfır x'e sıfır verirsek eksi üçün karesi dokuz ama eksi dokuz eksi üçten ne geldi? Eksi on iki geldi. Bir de G biri elde edelim. G bir de bir verdim. Eksi ikinin karesi dört. Eksi dört eksi üçten de eksi yedi geldi. Sonra bunları toplarsan Soner'cim ne yapar? Eksi on dokuz yapar diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Denizli'dir. Şimdi parabolün x ekseni keskin noktaları için A ve B demiş. Şimdi parabolün R'sini ben buradan bakınca anlayabildim. R'si eksi B bölü iki A'dan üçtür. Parabolümüzün kolları baktığın zaman baş katsayısı negatif olduğu için aşağı bakıyor. R'si de üç. Böyle bir şey o zaman benim parabolüm. Şimdi tamam mı? Keskin noktalarda A ve B. Şimdi A burası olsun, B burası olsun. Hani net bilmiyoruz hangisi A solda, B sağda. Böyle tarif yaptık. Ordinatı pozitif olan, yani y'si pozitif olan C noktası parabolün üzerinde değişken bir nokta. Yani senin bir tane noktan varmış güzel kardeşim. Buralarda bir yerde de olabilirmiş. Ve sana diyor ki o C noktasıyla A B'yi de birleştirirsen oluşan üçgenin alanı en çoktur. O zaman ben şöyle yapayım. Gideyim en yükseltisi yukarı seçeyim. Zaten A B'yi taban kabul edeceğiz illaki. Yani ya şöyle bir üçgen alacağız. C noktasını burası seçersek. Yani ne kadar yukarıda olursa bence üçgenin alanı o kadar büyük çıkacak. O zaman ben şöyle bir şey yapayım. Bu böyle bir şey olsun. O zaman A O ile yani buranın uzunluğu on iki geldi. Tamam. E bunun tepe noktasının apsisi kaçmış? üçmüş. Yani R'si kaç? Şurası üç mü? O zaman üç, altı, altı, altı sağa gittim. dokuz, altı sola geldim. Eksi üç oldu. O zaman kökleri eksi üç ile dokuz.
O zaman kökler çarpımı ne yapar? Eksi yirmi yedi. O zaman buradan kökler çarpımı ne yaptı? Eksi a eksi yirmi yedi. A kaçtır? yirmi yedidir. Tamam. A'sı yirmi yedi. Burası yirmi yedi. O zaman ben tepe noktasının apsisine fonksiyona üç yazınca ordinatını bulurum. Eksi dokuz artı on sekiz artı yirmi yedi. O zaman ne yaptı? dokuz otuz altı. O zaman burası kaç yaptı? otuz altı. Şimdi dikkatli bakalım. Burası kaç yapacak? on iki. on iki çarpı otuz altı bölü iki bana alanı verecek. O zaman on iki çarpı on sekiz. Yani iki yüz on altı diyebiliriz bizim üçgenimizin alanı için. Şimdi bu parabol, tamam mı? Bu parabol ile bu doğrunun kesim noktalarının orta noktasından. Şimdi bir parabol ile bir doğrunun kesim noktasının orta noktası burası. Kesim noktaları demek denklemlerini eşitlediğiniz zaman kökleri demek. Yani iki x kare eksi yedi x artı bir eşittir x eksi beş diyorsunuz. Hepsini sola atıyorsunuz. Ne oldu? Böyle bir şey geldi. İşte burada x bir artı x iki kaçtır güzel kardeşim? sekiz bölü ikiden dörttür. O zaman burası sizin orta noktanızdır. Toplayıp ikiye bölerseniz apsis kaç gelir? iki gelir. Peki bu nokta kimin üzerindedir? Doğrunun. Doğruya yazarsan sağlar. Yani iki yazdığınızda eksi üç geldi. Doğru mu? Şimdi bu nokta, tamam mı? Orta noktadan geçmektir. Bu fonksiyon bunun üzerinde ya da bu nokta bunun üzerinde nasıl ifade ediyorsan o zaman bu fonksiyona iki yazınca sen ne gelecek? Eksi üç gelecek. iki yazdım. dört a artı dört a eksi on bir ne oldu? Eksi üç. O zaman sekiz a eşittir on biri öbür tarafa attım. sekiz a'sı kaç geldi? bir geldi. Peki bize ne soruyor? bir artı f biri soruyor. O zaman bir artı fonksiyon neredeydi? Buradaydı. A'sını bir bulduk. O zaman bizim fonksiyonumuza geldi. Şuraya yazalım isterseniz. X kare artı iki x eksi on bir geldi. Fonksiyona bir yazdık. Yani f bir. O zaman bir artı iki eksi on birden üç. üçten on bir çıkardık. sekiz mi? O zaman bir eksi sekiz. Yani ne yaptı? Eksi yedi. Yani doğru cevabımız Adana'dır. Denklemi y eşittir iki x kare olan parabol üzerinde K noktası alınarak bir tane kare oluşturuluyor. O zaman bunlar birbirine eşit. Mesela sallıyorum buraya A desem. Burası ne yapacak? iki A kare yapacak. O zaman iki A kare dediğiniz şey A'ya eşittir. O zaman bir tane A'yı götürürseniz iki A bir ise aslında A dediğiniz şey ne oldu? bir bölü iki. Aslında siz çaktırmadan buranın ne olduğunu bir bölü iki olduğunu söyleyebilirsiniz. Buraya bir bölü iki yazarsak burası da ne gelecek? bir bölü iki gelecek. Peki bakalım.
Daha sonra alan K L M N, K L M N üst taraftakinin alanı A K N O yani alttaki karenin alanının üç katı. Şimdi buranın alanı ne yapar? bir bölü dört. O zaman buranın alanı ne yapar? üç bölü dört. Ya da şöyle. Şimdi iki dikdörtgenin de kare de bir dikdörtgen. İki dikdörtgenin de bir kenarları eşit olduğuna göre o zaman yükseklikleri ara, bize alanları arasındaki oranı verecek. Yani biri diğerinin üç katıdır. Burası bir bölü iki ise burası üç bölü ikidir diye yorum yapabiliriz. Ne soruyor? L R. Şurayı soruyor. He, bak aslında sen çaktırmadan M noktasının nesini buldun? dört bölü ikiden iki olduğunu, ordinatının y'sinin iki olduğunu buldun. E git buraya iki yaz. O zaman x'i kaç gelecek? bir gelecek. Değil mi? Peki burası bir bölü iki idi. O zaman buraya da otomatikman ne kaldı arkadaşlar? L R kısmına bir bölü iki kaldı diyebiliriz. Dik koordinat düzleminde bize böyle bir parabol vermiş. Bu parabolün de grafiğini koordinat düzlemi üzerine çizmiş. Bakın arkadaşlar, K ve L noktaları ve M, N, N noktalarını birleştirdiğiniz zaman bu oluşan doğru parçaları da aynı zamanda x eksenine paralelmiş. Benim anlatımda çok önem verdiğim şeylerden bir tanesi simetri eksenidir. Bunu öğrenci mutlaka iyi bilmelidir. Mesela bu x eşittir R doğrusu. Aynı hizadaki noktalar simetri eksenine eşit uzaklıktadır. M ve N'nin simetri ekseni eşit uzaklıkta olduğunda ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. E, orta noktayı nasıl buluyorduk? Toplayıp ikiye bölüyorduk. Apsisleri toplamının yarısı bize ne veriyordu? Bu noktanın, yani orta noktanın apsisini veriyordu. Ki zaten K ve L noktaların apsisleri toplamı A ise o zaman biz nasıl diyelim? Mesela X K ile X L için ne diyelim? A diyelim. E peki ben bunu ikiye böldüğüm zaman neyi bulmuş olacağım? Orta noktayı bulacağım. Orta noktanın apsisini bulacağım. O da neye eşit olacak? R'ye eşit olacak. Peki bizim parabolümüzde R dediğimiz şey neydi? Eksi B bölü iki A'dan. R'miz bir geldi. O zaman R bir ise buradan A ne gelir arkadaşlar? iki gelir. Aynı mantıkla mesela X M artı X N, yani bu noktanın apsisiyle bu noktanın apsisinin toplamı için ne demiş? B'dir demiş. E peki ben bunu ikiye böldüğüm zaman neyi bulurum? B bölü iki. Yani orta noktanın apsisini, yani R'yi, değil mi? O da neye eşit? bire. E o zaman buradan B'yi de biz ne diyebiliriz? ikidir diyebiliriz. Daha sonra bize ne sormuş? K bir tam sayı olmak üzere A artı B artı K toplamı en az kaçtır demiş. Bizim parabolümüzde bakın, yani x'e sıfır verdiğiniz zaman y ekseni kaçta kesiyor? K'da kesiyor. E K noktası da yukarıda olduğuna göre yani pozitif bir değerdir. O zaman K da minimum. K minimum kaç olur arkadaşlar? bir olur. Çünkü K'nın tam sayı olmasını istemiş. E o zaman A artı B artı K en az kaç olacaktır arkadaşlar? beş olacaktır diyebiliriz.
Aşağıdaki dik koordinat düzleminin birinci bölgesi birim karelere ayrılarak f parabolü çizilmiştir. Şimdi bizim parabolümüz nasıl arkadaşlar? X eksenine iki noktası teğet. O zaman bizim fonksiyonumuz nedir arkadaşlar? X eksi ikinin karesidir. Yalnız başında bir tane neyimiz var? A'mız var. Bu arada burası da kaçmış? sıfıra dört noktası. Yani x'e sıfır verdiğiniz zaman y'si dört gelecek. O zaman a'sı birdir. Yani benim fonksiyonum o zaman ne geldi? X eksi ikinin karesi geldi. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra bize demiş ki eksi f x eksi bir artı beş fonksiyonu ile f fonksiyonu grafikleri birbirini k ve l noktalarında kesmektedir. Şimdi eksi f eksi x eksi bir artı beşin ne yaptı? Fonksiyonu bulmaya çalışalım. Şimdi fonksiyonumuz bu. Şimdi ben önce ne yapayım? X eksi biri bulayım. Yani x gördüğüm yere x eksi bir yazayım. O zaman x eksi üçün karesi yaptı. Şimdi sonra önüne bir tane eksi koyuyoruz. Burası da eksi yaptı. Daha sonra da beş ekliyoruz. Biz de ne yaptık? beş ekledik. Bizden istediği ikinci fonksiyon bu. İlk fonksiyon da bu. Bize ne diyor arkadaşlar? Bu iki fonksiyon nerede kesişiyor? K ve L'de kesişiyor. O zaman x eksi ikinin karesi eşittir. Eksi parantezinde x eksi üçün karesi artı beş. Şimdi bunu düzenleyelim isterseniz. X kare eksi dört x artı dört eşittir eksi x kare eksi altı x artı altı x dokuz eksi dokuz artı beş. Hepsini sola atalım. iki x kare eksi on x. Burası kaç yaptı? Eksi dört. Bu tarafa attım. Artı dört artı sekiz eşittir sıfır. Sadeleştirirsek x kare eksi beş x artı dört eşittir sıfır gelecektir. O zaman buradan çarpandan ayırırsa x eksi dört x eksi birdir. Bu ne demektir? X ya dörttür ya da birdir. İki ihtimal var. Zaten K ve L noktaları ne olmuş oluyor? dört ve bir noktaları olmuş oluyor. Yani K noktamız atıyorum bire bilmem ne noktası, L noktamız dörde bilmem ne noktası. Şimdi bu noktalar kimin üzerinde? Hem bunun üzerinde hem de bunun üzerinde. Atıyorum bunların üzerinde ise bir tanesini yazarsak mesela buna yazalım. Nelerini bulalım? Ordinatlarını bulalım. bir yazalım. Burası ne gelsin arkadaşlar? Eksi birin karesinden bir gelsin. dört yazalım oraya. iki, ikinin karesinden de dört gelsin. Sonra bu iki nokta arasındaki uzaklığı hesaplayalım. Yani x'ler farkı ne yaptı? üç. üçün karesi artı y'ler farkı üç. üçün karesi. Buradan da ne gelecektir? dokuz, dokuz, on sekiz. O zaman K L uzunluğu bizim için nedir arkadaşlar? üç kök ikidir diyebiliriz. Yani doğru cevabımız Adana'dır. Şimdi koordinat düzleminde iki tane parabol vermiş gördüğünüz gibi. Bir tanesinin kolları aşağı bakıyor. O G X parabolü. Bir tek kolları yukarı bakan parabolü var. F parabolü. Doğru mu? İkisi de x eksenini eksi ikiye dört noktalarına kesmiş. O zaman ikisinin de nedir? Eksi iki ve dört kökleridir. O zaman ikisinde de x artı iki ve x eksi dört çarpanları vardır. Şimdi biz G X parabolünü yazdık diyelim. Bir de önüne bir tane A koyalım. Biz çünkü hani e, üzerinde herhangi bir nokta bilmiyoruz. Eksi ikiye dörtten geçtiğini biliyoruz ama A'mızda ne yapıyoruz? Buraya yerleştiriyoruz. Bir de kolları yukarı bakan parabolümüz var. O da fx parabolü olsun. Onun da baş katsayısı b olsun. Onun da çarpanları x artı iki ile x eksi dört olsun. Daha sonra bakın eksi iki ile dördün orta noktası bizim simetri eksenimiz üzerindedir. Yani iki parabolün de r'sidir. Şimdi totalde orası kaç birim? altı birim. üç üç diye ayrılırsa o zaman buranın apsisi kaç geldi? bir geldi. O zaman biz g fonksiyonuna bir yazdığımızda ne gelecek arkadaşlar? A çarpı üç çarpı eksi üçten eksi dokuz a gelecek. Aynı şekilde f parabolüne bir yazdığımız zaman aynı mantıkla a çarpı üç çarpı eksi üçten eksi dokuz b gelecek. Şimdi g, biz neyi bulmuş olduk? Parabollerin tepe noktalarının apsislerini bulduk. Ordinatlarını bulduk pardon. Şimdi f fonksiyonunun alabileceği en küçük değer, yani en küçük değer bu. Şimdi f fonksiyonu hangisi? Kolları aşağı bakan parabol. Bunun değeri nedir aslında? Negatiftir. Bunun mutlak değeri, yani eksi dokuz b negatif bir sayı. O zaman bunun mutlak değeri dokuz b'dir. Doğru mu? G parabolünün alabileceği en büyük değerin, G parabolünün alabileceği en büyük değer de nedir? Eksi dokuz a'dır. O da neresidir? Burasıdır. En büyük değerin dörtte biridir. Yani bölü dört birbirlerine eşitler. İkisinde de dokuzları sadeleştirirsem dört b eşittir ne yapacak arkadaşlar? Eksi a yapacak. Yani a dediğiniz şey ne geldi? Eksi dört b geldi. O zaman a yerine eksi dört b yazalım. A dediğim şey eksi dört b'ymiş. O zaman g parabolü bu. F parabolü bu. Bize f iki bölü g eksi bir istiyor. O zaman f iki x yerine iki veriyoruz. B çarpı dört çarpı x yerine iki verdik. Ne geldi burası? Eksi iki geldi. G eksi bir de ne yapacağız? Eksi bir yazacağız. Şimdi buraya eksi bir yazdığım zaman burası eksi dört b çarpı eksi bir yazarsak bir yapar. Eksi bir yazarsak ne yapar? Eksi beş yapar değil mi? Evet, eksi beş yapar. Şimdi bunları oranla demiş. O zaman b çarpı dört çarpı eksi iki bölü eksi dört b çarpı bir çarpı eksi beş. O zaman sadeleştirmelerimizi yaparsak b'ler birbirini götürür. Şuradaki eksiler birbirini götürsün. Şuradaki dört ile dört birbirini götürsün. Yukarıda iki kaldı, aşağıda da eksi beş kaldı. O zaman oranımız nedir arkadaşlar? Eksi iki bölü beştir diyebiliriz.